Selam arkadaşlar. Bugün Girit ezmesi yapacağız. Şimdi malzemelerimiz maydanoz, dereotu, 2 diş sarımsak, beyaz peynir. Eğer peyniriniz böyle çok tuzluysa suda bekletebilirsiniz. Onun dışında yine krem peyniri var burada biraz. Bunun yerine labne peyniri de kullanabilirsiniz. Gerçi bazıları 3-4 çeşitten yapıyorlar bu mezeyi. Mesela peynir çeşidini 3-4 taneye çoğaltıyorlar. Bazıları yoğurt koyuyor. Bazıları da labne peyniri koyuyor. Zeytinyağımız var ve karabiber çekeceğiz. Başka da malzememiz yok. Tuz kullanmayacağım ben çünkü peynirim orta tuzlu falan. Peynirin tuzu buna yetecektir. Şimdi ilk önce peynirimizi doğrayalım ve şu rendeyle de sarımsaklarımızı güzel rendeleyelim. Şöyle bir büyük kasede yapacağım ben Girit mezemizi. Bu meze rakının yanında falan eğer rakı içiyorsanız gerçekten muhteşem bir meze olacak. Öyle tavsiye ederim. Şimdi ben maydanoz ve dereotumun tamamını kullanmayacağım. Yani biraz biraz kullanacağım. Bunları yıkayacağım ve sirkeli suda, en son sirkeli suda bekleterek bir kat daha yıkayacağım. Sonra da ince ince, olabildiğince ince kıymaya çalışacağım. Şimdi şu tam yağlı taze peynir diyor ama böyle krem peynir gibi bir şey bu da. Birazını hatta kullanmışım. Şöyle böyle sıvı jel gibi bir peynir bu. Yani ikisini kullanacağım. Baharat olarak da isterseniz pul biber de kullanabilirsiniz. Belki ben de pul biber üzerine falan süslemek için ekleyebilirim veya toz kırmızı biber de olabilir. Hadi bakalım başlayalım. Peynirimizi ince ince doğradık. Sarımsağımızı da rendeledik. Şimdi peynirimizi kasemizin içine alıyoruz ama yapışmış. Neyse onu sonra ekleriz.
Şöyle bir kaşık alalım. Tabii böyle kalmayacağız. Kalmayacak yani, ezmeye çalışacağız. Peynirimizi içine aldıktan sonra şöyle labne peynirimizin tamamını da içine aktaracağız. Ondan sonra sarımsaklarımızı ekleriz. Sonra da karabiberimizi. Evet. Krem peynir ve normal peynirimizi ekledik. Şimdi üzerine sarımsakları ekleyeceğim. Ben 2 diş kullandım. Siz isterseniz hani sarımsağı ne kadar seviyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. İsterseniz de hiç eklemeyebilirsiniz. Şimdi üzerine biraz zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağım çok az akıyor. Böyle çok koyuyor diye düşünmeyin. Az döküyorum ama az akıyor. Yeterli. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi üzerine ben karabiber çekeceğim. Sonra da güzelce bir karıştıracağız. Karabiberimizi çektik ve güzel bir karıştırıyoruz tekrar. Gerçekten çok lezzetli bir soğuk meze tarifi bu. Bence hem sağlıklı da protein değeri de yüksek. Ayrıca öğün yerine de geçer. Çünkü hem içinde yeşillik olacak hem de protein olacak. O yüzden bunu yediğiniz öğünde başka bir şey yemenize dahi gerek yok yani. Hem de düşük kalorili. Diyette de kullanabilirsiniz. Ama yağını biraz belki azaltabilirsiniz. Eğer ekşi seviyorsanız limon da sıkabilirsiniz bu mezeye. Şimdi burası tamam. Sıra geldi dereotu ve maydanoza. Elinizde taze soğan varsa işte isteğe göre onu da ekleyebilirsiniz. Veya istediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Şimdi ben dereotu ve maydanozum da burada sirkeli suda bekliyor şu anda. İkisini ince ince kıyacağım. Ondan sonra da kasemize onları da ekleyip iyice bir tekrar karıştıracağız.
Ve son aşamadayız. Şimdi peynirlerimiz iyice bir yumuşadı. Zeytinyağı döktükten sonra biraz daha ezdim ben bunu. Böyle ezmevari bir şey oldu. Ay, karnım acıktı galiba. <laughs> Şimdi son malzememiz dereotu ve maydanoz. Ben öyle çok fazla yeşilliği abartmadan biraz dereotu ekliyorum. Hera da bağırıyor içeriden. Gel Hera gel. Gel kızım. Biraz da maydanoz ekliyorum. Yeşilliklerinizi mutlaka sirkeli suda yıkayın. Ben yıllardır öyle yapıyorum. Koronadan önce de öyle yapıyordum. Şimdi de aynı şekilde öyle yapıyorum. Şimdi yeşilliklerimiz daha var ama hepsini eklemeyeceğim. Hani peynirden çok yeşillik olsun istemiyorum. Böyle tek elle de karıştıramıyorum. Şimdi şey yapayım ben. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Duruma göre belki biraz daha yeşillik eklerim. İyice karıştırdık. Bence bu yeşillik buna yeterli. Yani çok yeşil de görünmesin, böyle çok beyaz da görünmesin. Şimdi arkadaşlar servise geçelim ama neye servis etsem bilemedim. Şöyle bir en sevdiğim siyah tabak. Ay. Şöyle yapalım. Hı. Çok şey ya, yapışkan. Bunu servis ettikten sonra dolapta bir iki saat dinlendirirseniz daha da lezzetli olacaktır. Şöyle hepsini almaya çalışıyorum. Hera, ay geldi bizimki yine. Ya sen niye bağırıp duruyorsun? Kuş mu gördün? Sinek mi gördün? Ne yapıyorsun? Allah Allah.
Neyse, tekerli olmayacak bu. Şimdi bu malzememizin tamamını şöyle servis tabağıma alayım. Sonra da pul biberle servise geçeyim bakalım. Evet, malzemelerimizin tamamını servis tabağına aldık. Şimdi yapmamız gereken <clears throat> gel kız buraya. Ben üzerine biraz da şöyle kırmızı pul biber serpiyorum. Aynen. Ve tekrar üzerine çok kaliteli bir zeytinyağım var. Ay, bayılıyorum ben bu yağa. Şöyle damla damla üzerinde zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Evet, Girit mezemiz yemek için hazır ama dediğim gibi dinlendirirseniz şöyle bir iki saat dolapta çok daha lezzetli olacaktır. Güzel bir soğuk meze tarifimiz oldu arkadaşlar. Herkes farklı yapıyor bu tarifi. Ben bu şekilde yaptım. Bu kadar arkadaşlar. Girit mezesi tarifimi beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.